Dersin ki o adam vardır işte o etrafındaki arkadaş var ya işte o. İşte ondan bahsediyorum. O diyet yapmaya başladı. Sen değilsin canım. Sen diyet yapmaya başladığın zaman 10 kilo veriyorsun. İngilizce öğrenmeye başladığın zaman İngilizceyi şakır şakır konuşuyorsun. Çözüm insanın kendisinde. Dışarıda aramaya hiç gerek yok. 3 kuruşluk insana 5 kuruşluk değer vermeye başladığın zaman aradaki 2 kuruşu senden çekiyorlar. Sonra diyorlar ki ya benim kıymetim bilinmiyor. Pardon. İşte o. Bizi dinleyen sen, sana söylüyorum hala başka yere bakıyorsun. Sen bir kendimize gelmemiz lazım her şeyden önce. Bir kendimize gelmemiz lazım. Herkes bal arısının peşinde koşar arkadaşlar. Kimse sivrisineğin peşinde koşmaz. Çok büyük buluşlarımızın olması için çok büyük arayışlarımızın da olması lazım. Ve bunu biz sabahleyin erken kaldıracak nedenlerimizin olması lazım. Şimdi bir kitap okudum, içerisinde diyor ki eğer başarılı olmak istiyorsan reaktif yerine proaktif olman lazım. Tamam, bunu yazmışlar. Ben bunu hayatımda nasıl uygularım? Öncelikle bir anlamak lazım. Reaktif ne? Proaktif ne? Hayatımızın neresindeki insanlar reaktif? Hayatımızın ne tarafındaki insanlar proaktif? Ben reaktif miyim, proaktif miyim? Önce bunu araştıralım. Bakın ufak ufak notlar alabilirsiniz. Çok kısa anlatacağım. Reaktif insanlar etraftan çabuk etkilenirler. Çabuk provoke olurlar. Yani herkes onu çabuk manipüle edebilirler. Aa yağmur ayı hava kapalı dese morali bozulur bu adamın. Kriz var deseler oturur ağlar. Çünkü onlara göre sorunlar hep dışarıdadırlar. Halbuki her şeye rağmen başarı arkadaşlar her şeye rağmen olan bir şeydir. Yani her şeye rağmen. Kriz de olacak, sıkıntı da olacak, Allah korusun bir pandemi de olacak, o da olacak, bu da olacak. Şimdi düşünüyorum, pandemide ne düşünüyorsunuz diye falan soruyorlardı ya bize eskiden. Arkadaşlar akıllı insan sonucunu değiştiremeyeceği olayları kabul eder. Şimdi ben kalkıp da burada ekonomik krize müdahale edebilir miyim? Hayır, varsa böyle bir şey ya da ne bileyim sıkıntı dolara müdahale edebilir miyim? Hayır. Başka kendimle alakalı şeylere müdahale edebilir miyim? Evet. Akıllı insan sonucunu değiştiremiyor ya da pandemi aşı bulabilir miyim? Benim öyle bir hünerim yok. O zaman akıllı insan sonucunu değiştiremeyeceği olayları kabul eder. Bir kere kabul edelim. Dışsal etkenleri kabul edelim. Sonucunu değiştirebileceklerine müdahale eder. Şimdi bizim sonucunu değiştirebileceğimiz bir sürü etken var. Sen bir kere sonucunu değiştirebileceğin en büyük malzemesin. Sen kendini değiştirebilmekle aslında tüm dünyayı ve aslında tüm dünyanı değiştirebilecek kişisin. Reaktif insanlar sorunları hep dışarıdadır. Yani hep dışarıda gezerler. Şöyle olsaydı, eğer işte ne bileyim dershaneye gitseydim, eğer işte ne bileyim boğazımı tutabilseydim kilo verirdim. Eğer şunu yapabilseydim çok para kazanabilirdim. Eğer Bitcoin alabilseydim de 50 dolardan çok zengin olabilirdim. Ya yanlış anlamayın, bu kadar eğri hangi eşeğe vursan zaten başarılı olur.
Önemli olan her şeye rağmen, önemli olan her türlü olumsuzluğa rağmen, önemli olan her şeye rağmen başarılı olabilmek önemlidir. Arkadaşlar tüm Türkiye'de seminerler verdim. Tüm Türkiye'de. Gezmediğim vilayet, gezmediğim il, ilçe kalmadı. İnsanların bir arayışı var. Ama çözüm insanın kendisinde. Dışarıda aramaya hiç gerek yok. Çünkü reaktif insan arkadaşlar çabuk pasifize oluyor. Yani herkesten etkilenebiliyor. Başkaları ona iyiyse, ay canım nasılsın dedikleri zaman, çok iyi gözüküyorsun dediği zaman kendini istiyorlar, kendini iyi hissediyorlar. Halbuki bir başkalarının alkışlarıyla kendini iyi hisseden kişi bir başkasının hakaretleri ya da başka türlü kötü davranışlarıyla kendini yerle yeksan eder. Reaktif insansan dışarıdan etkilenmeyeceksin. Ne biliyorsan onu yapman lazım. Düzeltebilmek için lazım. Doğru adımlar atmaktan vazgeçmemen lazım. Reaktif insanları nasıl tanırız arkadaşlar? Düşünelim. Mesela bu insanların kararları esnektir yani. Evet, kararları esnektir. Kararlarında bir karar aldıkları zaman onu uygulamama konusunda mahirdirler. Yani dersin ki o adam vardır, işte o etrafındaki arkadaş var ya, işte o. İşte ondan bahsediyorum. O diyet yapmaya başladı. Sen değilsin canım. Sen diyet yapmaya başladığın zaman 10 kilo veriyorsun. İngilizce öğrenmeye başladığın zaman İngilizceyi şakır şakır konuşuyorsun. Ders çalışmaya başladığın zaman atom bombası patlasa seni kafan yerini kaldıramaz. Masadan kaldıramaz. Sen kararlısın da biz diğerlerinden bahsediyoruz. İşte sen, işte buradaki özne sen. Arkadaşlar o arkadaşlara söyleyelim ki, diyelim ki eğer kararlarına esnek olmamak için başladığın işi bitirmek gibi bir mecburiyetin var. Başladığın işi bitirmek zorundasın. O arkadaşlar diyete başlarlarsa bırakırlar. Dil öğrenmeye başlarlarsa canları sıkılır. O arzuları, istekleri ve heveslerin maalesef, maalesef, maalesef kurbanları olurlar. Ya o yüzden bir işi bitirmeden diğer işe geçmemek gibi bir şeye ihtiyacımız var sanki, değil mi? Bir işi bitirmeden asla diğer işe geçmemek lazım. Arkadaşlar el alemin ne dediği çok önemlidir reaktif insanlarda. Başkaları için yaşarlar. Adeta başkaları. Evet, paylaşmak önemlidir. Zaten hayatın anlamı da kuru ve renksiz başarılardan ibaret değildir. Hayatın anlamı paylaşabildiği, kazanabildiğin değerleri paylaşabildiğin anlarda saklıdır. Okey, tamam, burayı da anladık. Fakat önce paylaşabilmek için kazanabiliyor olmak gerekiyor. Herkes bal arısının peşinde koşar arkadaşlar. Kimse sivrisineğin peşinde koşmaz. Üreten, herkes üreten, bal üreten, peteği olan ve takım çalışmasını iyi bilen, görevini sorumlu yerine getirebilmiş, bu noktada renkten renge, bahardan bahara uçabilen, kanat çırpmaktan korkmayan bal arılarının peşinden koşar. Kimse birilerinin kanıyla beslenen sivrisineklerin peşinde koşmaz.
Ne yapmak lazım peki? Proaktif insan olmak lazım. Proaktif insan olmak ne demek? Nasıl oluruz? Bunun yine bir ilacı var mı, gideyim eczaneden alayım? Yok. Yine çözüm sende. Yine kendinde. Her türlü sorunda, öncelikle her türlü sorunda sorumluluk alacaksın. Alacağız. Ben bir işin daha iyi olması için elimden gelen tüm imkana sahibim diyebilmeli insan işin sonunda. Diyemiyorsa, dışarıdan arıyorsa, dışarıdan aldığın değerler seni bir yerden sonra yetmeyecek ve kendini değersizlik psikolojisine sokacaktır. Bakın etrafınıza bak. Kim? Bir de şu var ya, değeri dışarıdan görmeye başladığın zaman yanlış insana da değer vermeye başlıyorsun. 3 kuruşluk insana 5 kuruşluk değer vermeye başladığın zaman aradaki 2 kuruşu senden çekiyorlar. Sonra diyorlar ki ya benim kıymetim bilinmiyor. Pardon. Senin kıymetin biliniyor arkadaşlar. Sen sadece doğru kıymet bilecek kişiyle iletişim halinde değildin. Senin kıymetini bilecek kişi var. İşte şu ekrandaki sen var ya, işte o bizi dinleyen sen, sana söylüyorum hala başka yere bakıyorsun. Sen her türlü sorunda sorumluluk alabiliyor olmak lazım. Davranışlarını proaktif insan kendi belirliyor arkadaşlar. Kendisi nereye gitmek istediğini, hangi planlamayı, hangi şekilde, hangi yönde ilerlemesi, hangi zaman diliminde zamanını yönetebilecek noktada kendi planlıyor, kendi adım atıyor. Bir başkasından onay alma ihtiyacı hissetmiyor. Doğru bildiği adımları atmaktan tereddüt etmiyor. Kararlıdırlar. Bu insanlar gerçek anlamda bir adım attıkları zaman bilir ki etrafındaki o proaktif insanların, çevresindeki dostlar bilirler ki bu adam, bu çocuk ya da bu genç arkadaş ya da Ahmet, Mehmet, Ayşe bu işi bitirecek. Şimdiye kadar bitirmeden yarım bıraktığı hiçbir iş olmadı. İşte bu proaktif insanlar gerçek anlamda başarılı insanlar arkadaşlar. Bizler nasıl oluruz? Bizler bu insanlardanız. Önce kabul etmek lazım. Zihinsel olarak kendimizi hazmettirmek lazım. Hazmetmeden gerçekten azmettiremiyorsun insanın. Kendi kendine dahi bir azmetme noktasına isteği düşebiliyor. Bizim bu yaşam uçağı dedik ya, yaşam uçağı devam ediyor. Hayatta akmaya devam ediyor. Peki bu doğru bildiği adımları atarken, planlama yaparken neye ihtiyacımız var? Ya çok basit bir ihtiyacı var. Zaman var elimizde. Zamana karşı yarışıyoruz. Ömür denilen şey, ömür sermayesi zamanın kıymetini bilebilmekten geçiyor. Her anın, her dakikanın, her saniyenin nabzını tutarak, adeta nabzını tutarak ilerleyebiliyor olmamız lazım arkadaşlar. Her saniyenin nabzını. Yani mesela bir formül koysak ortaya, bir formül koysak ortaya. Zamanı yönetebilmek için bir metafor oluşturalım. Mesela bir elimizde 100 TL var.
Diğer elimizde 100 dakikamızın olması lazım. İkimiz de sermaye yani. İkisi de sermaye. Zaman, para, bunlar biliyorsunuz sermaye. Başarılı olabilmek için, girişimcilikte, hayatı yönetebilmek için, ismimizi tarihe altın harflerle yazdırabilmek için ikisi de sermaye. Şimdi biz parayı sermaye sayıyoruz da zamanı pek sermayeden saymıyoruz. Bunu iyi kullanıp kullanılmaması gerektiğini çok fazla düşünmüyoruz. Mesela yani elimizde 100 TL varken bunu harcarken çok düşünüyoruz. Kazak alacaksın, 10 yere gidiyorsun. Niye? 100 liralık kazak tişört alıyorsun. Hoş, 100 TL'ye kazak yok artık ama 100 TL'ye tişört alacaksın diyelim. Arıyorsun en güzeli. Bu olmuş mu, bu güzel olmuş mu derken. Ama bir de elinde bir sermaye var. Bu sermayenin adı da 100 dakika. Sana Allah 100 dakika vermiş hayatının içerisinde kullan diye. Ve bu 100 dakikayı kullanırken de bir şekilde dikkat etmemiz lazım. Biz 100 TL'yi harcarken ne kadar dikkat ediyoruz? 100 dakikayı harcarken ne kadar dikkat ediyoruz? Bunu bir muhasebesini yapmamız lazım. Mesela eğer biz 100 TL'yi harcarken çok daha fazla dikkat ediyorsak 100 dakikamızdan çok daha değersiz olmuş olmuyor mu? Mesela onun yerine şöyle düşünsek. İkisine de çok eşit vakit harcıyoruz. Yani dikkat harcıyoruz. İkisine de çok eşit dikkat harcıyoruz. 100 TL'yi harcarken ki harcadığımız uyanıklık, dikkat enerjisi de aynı. 100 dakikamız var bizim. Bu bizim sermayemiz. Hayatta başarılı olabilmek için, rakiplerimizin önüne geçebilmek için, bu hayatta aranan insan olabilmek için, kalitede, başarıda, iletişimde aranan insan olabilmek için de biz gerçek anlamda 100 dakikayı bir sermaye bilip ona göre harcamamız lazım. Neden? Hocam nereden çıkarttın? Vallahi ben çıkartmadım. Her gün 86.400 saniyem var. Banka hesabına yatırıyor. Yarına ertelenemiyor. İşte bu hayatı nasıl kullandığınla alakalı. Ya arayan insan oluyorsun ya aranan insan oluyorsun. Diyelim ki 100 TL ile 100 dakikanın harcama dikkatin eşit birbirine. Mesela eşit. Hani oldu, çok güzel de bir şey. Aradaki sıfırları at. Ne kaldı? 1 TL ile 1 dakika eşit. Eğer 1 TL'den 1 dakika eşitse arkadaşlar yaşayacağın ömrü dakikaya çevir, TL'den çarp, ver yansın gitsin. Süreç çok sıkıntılı. Bizim o sermayeyle, yani zaman sermayesini öyle bir kullanıp ki paranın, yani maddi varlıkların çok ötesinde gelirler, değerler üretmemiz lazım. İşte bu yüzden hayatın anlamı kuru ve renksiz başarılardan ibaret değildir.
Hayatın anlamı kazanabildiğin değerleri paylaşabildiğin anlarda saklıdır. Bu anları çoğaltmamız lazım biz hayatımızda. Bunun için ne yapmamız lazım? Evet, durmaman lazım. Durmamak lazım. Her sabah seni kaldıracak bir nedenin olması lazım. Sabahleyin güneşten sonra kalkıyorsan, bütün dünya ve galaksi ya da her şey uyandıktan sonra sen geç uyanıyorsan bu doğru bir yöntem değil. İnsanların baktığım zaman ben yıllarca otobiyografi, biyografi okudum. Başarılar üzerine hayatta birçok kitabı okudum. Ama baktım ki en sonunda başarının yöntemi karar almak, uygulamak ve doğru adım atmaktan ibaret. Ve doğru bir hedef seçmekten ibaret. Arkadaşlar bunun için yapmamız gereken şeyler çok belli. Bir kendimize gelmemiz lazım her şeyden önce. Bir kendimize gelmemiz lazım. Uçağın burnu böyle aşağı eğilmeye ne yapar? Yaşam hızında. Görevlerimizi yerine getirmezsek, hayatta yapmamız gerekenleri doğru yapmazsak, yaşam hızında bizi keşkeler mezarlığına gömerler. Bir mezarlık var biliyorsunuz. Keşkeler mezarlığı. Adına böyle girişte böyle kocaman şey yazıyor. Keşkeler mezarlığı. Burada yatan herkes keşke diyor. Mezardaki herkes keşke diyor. Hayatın kıymeti bilebilmek için bazen ölümü düşünmek lazım ama pek onu düşünmek istemiyoruz. Tamam, onu da anladık. İnsanız, nefsimiz var. Okey. Tamam. Peki o keşkeler mezarlığını bir hayal edelim. İçerisinde herkesin keşke dediği bir hayat yolculuğumuz bitirmiş. Arkadaşlar yatıyor. Tanıdığımız eşimiz, dostumuz hepsi keşke diyor. Keşke ben bu hayatta şöyle şöyle yapabilseydim diyor ya. İşte o keşkeler mezarlığına çok böyle girmeden önce biz keşke dememek için oraya yattığımızda adam gibi yatabilmek, belki de hünerli bir şekilde yatabilmek ya da kendimizden gurur duyabilecek şekilde oraya yatabilmek için yaşam uçağının kokpitinde kaptan pilot olmanın hakkını vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü durduğun zaman düşüyorsun, daha iyisi gelirse gidiyorsun arkadaşlar.